Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun ince bir yoldayım. Bu eserin solfejini yapacağım. Kolay, orta, zor versiyonunda yapacağım. Normal izlediğiniz e, solfej videolarından biraz farklı olacak. Ben farklı bir şey katacağım. E, bunu size göstermeye çalışacağım. E, hemen başlıyorum. Şimdi normal çalınan, hani buradan çalınır. En fazla yani buralara falan hiç gelmezler. Şimdi ilk öncelikle bu basit versiyonu göstereyim. Do re re do si la do si si la la mi re mi do re do si la do si si la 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 fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re mi do mi re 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 do si la re si do si la do do si si la la la. Şimdi bu kolay versiyondu. Şimdi bunu orta seviye biraz zorlaştıracağım. Daha lezzetli oluyor ama. Hemen başlıyorum. Do re re do si la do si si la la si la la. Bakın. Buradan üst tel ve orta tele aynı anda vuruyorum. La si si'yi süslüyorum. Üstten la'ya da vuruyorum. Si la la. Buradan la'yı da iki tane alabilirsiniz. Üst ve orta telden. Buradan bir geçiş yapabilirsiniz. La si do re mi fa sol. La si do re mi fa sol. Şimdi geçişi yaptığınızı varsayıyorum. Hemen söz bölümüne geliyorum. Şimdi şuradan re diyez. Re diyeze basacağız. Fa sol, bunları kapalı yapacağız. Şimdi gösteriyorum. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re mi do mi re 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 do si la re si do si la do si si la la la. Evet, şimdi burayı biraz daha farklı yapalım. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi do ve mi'ye basıyorum. Mi fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi mi fa. Üstten hepsine vuruyorum kapalı. Fa mi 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 re mi, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, re, si, la, la. Şimdi hemen şuradan re'ye geliyorum. Buradan la'nın üstü. Nasıl yaptık? Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, do, si, si, la, la. Buradan ne kadar yetişirseniz o kadar yapın yani. Şöyle yani bir daha baştan geleyim karışmasın. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, si, la, la, la. Yani buradan sonrasını hemen re'yi buradan alabilirsiniz. Hatta mi'yi buradan da alabilirsiniz. Şimdi biraz daha farklı göstereyim. Şimdi buradan komple alacağız. Yani buradan başlayacağız yani. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, si, la, la. Şimdi buradan üst, üst tel ve orta tele vuruyorum böyle. İkisini aynı anda vuruyorum. Bütün şeyleri öyle alıyorum. Şimdi gösteriyorum. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la, la, mi, re, mi. Şuradaki mi'dir. Hemen alt telde şurası do, si arasındaki orta tel, orta perde. Mi, tekrar geleyim. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, si, la, la. Şimdi hemen söz bölümü. Şimdi burası mi'ydi. Şuradan fa ve sol var. Fa, sol hemen şurada. Fa, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, mi, re, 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 do, si, la, do, si, si, la, la, la. Tekrar geliyorum. Mi, mi, re, mi, do, mi, re, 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 do, si, la, do, si, si, la, la. Tekrar. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi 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 re mi do mi re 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 do si la do si si la la la. Buradan eğer yapamıyorsanız ikisine vurmayı tek de vurabilirsiniz. Yani şöyle fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re mi do mi re re do si la do si si la la la. Şimdi biraz şu alt telden yapalım. Şimdi alt telde şurası la'dır. La, si, do, re, mi. Şimdi do burada. Re burada. Başlıyorum şimdi. Do, re, re, do, si, la, do, si. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, do, si, si, la, la. Şimdi şuradan tekrar nota yerlerini göstereyim. La, si, do, re, mi. Do, re, re, do, si, la, do, si, la, la. Hemen alta geliyorum. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, si, la, la. Ondan sonra hemen buraya geliyorum. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, la, si. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, mi, re, fa, mi, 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 re, mi, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la. Şimdi biraz da üst telden göstereyim. Üst telden herkes çalmaz. Şimdi üst telde nota yerleri. Şuraya zaten hep bastığınız için biliyorsunuzdur. Do burası. Burayı no, re. Ve şurası mi, fa. Mi, fa. Şöyle fa diyez sol. Şimdi şöyle göstereyim. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la, la. Şimdi ne yapıyorum? Do, şurası si'dir. Söylemeyi unuttum. Şurası. Do, re, re, do, si, la. Üst tele vuruyorum. La. Do, re, re, do, si, la, do, si, si, la, la.
Mi re mi do re, pardon, mi re mi do re do si la do si si la. Şimdi tekrar göstereyim. Do re re do si la do si si la la mi re mi do re do si la do si si la la. Hemen söz bölümü. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re mi do mi mi re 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 do si la do si. Benim baglama biraz şey olduğu için, eski olduğu için böyle biraz cızırdama yapıyor. Sizde daha lezzetli çıkar buradaki sesler. Hani ben, ben bendeki bu kadar. Şöyle tekrar geleyim. Do re re, pardon. Do re re do si la do si si la la mi, pardon, mi re mi do re. Şimdi üst tele geçince kafa bir karışıyor. Mi re mi do re do si la do si. Şuradan zaten fa sol demiştik. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi sol fa fa sol mi mi re fa mi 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 re mi do mi re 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 do si la do si re. Buradan aynı. Bu kadardı arkadaşlar. Yani buradan da çalabilirsiniz. Herkes sesine göre ayarlayabiliyor hani akortları. Eğer sesiniz buna uygunsa buradaki tele böyle de okuyabilirsiniz eseri. Böyle de güzel oluyor yani. Her insanın tarzı farklıdır. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.